Kefalet harcı talebi dilekçesi. Türkiye Cumhuriyeti. Marmaris. 2. İcra Müdürlüğü. Dosya numara, 2012/1693. Vergi Dairesi Müdürlüğü'ne. Marmaris. Yukarıda numarası yazılı takip dosyamızdan icra kefilliği üzerine alınması gereken %18,25'den damga resmi bedeli olan 8. TL yazımız ekinde gönderilmiş olup, alındı makbuzunun müdürlüğümüz dosyasına gönderilmesi rica olunur. 10 Nisan 2012. 2. İcra Müdür Yardımcı. 99584. Marmaris 2. İcra Müdürlüğü vergi numarası, 612 016 43 03. Kefalet harcı talebi dilekçesi. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.